on yıldan beri e, bakırcı ustasıyım. E, bu işe önce kursiyer olarak başladım. Önce ev hanımıydım. E, hiçbir şey yapmıyordum. Sonra bu kursu duydum e, ve e, yazıldım. Daha sonra e, kurs bittikten sonra istihdam yaptılar. Bakırcı ustası olarak e, usta belgesi, usta öğretici belgesi aldım. E, daha sonra iki yıl e, kuyumculuk takı tasarım bölümü üniversitesini okudum. E, şimdi de çalışıyorum. E, işimi çok severek yapıyorum. Bu mesleği erkek mesleği olarak görüyorlar ama e, biz e, bayanlar olarak bu işi başardığımızı gösterdik. E, Ev hanımıyken bakırcı ustası olmak e, tabii ki e, benim için çok güzel bir fırsat, bir imkan oldu. Yapamazsın, edemezsin dediler. E, ben e, tabii ki e, bu işin üstesinden geleceğime inandığım için ve sevdiğim için de e, bu işi başardım. E, ve bunu daha ileriye götürerek e, ustalık belgesi, ustalık belgesi aldım. Her bayanın da e, yani boş durmasın, e, yapsın, çalışsınlar, üretsinler. E, yani boş durmakla bir şey olmuyor.
Üniversiteyi bitirdikten sonra e, bu sanatın olduğunu duydum, bakırcılık sanatının olduğunu duydum. Aslında e, sedef sanatına merakım vardı. E, sedef diye kayıt yaptırıp bakır işinde, e, bakır işleme yaparaktan e, bu sanatı öğrendim. E, on yıldır bu mesleğin içindeyim. Bu güç işi erkeklerin yapabileceği meslek diyorlardı. Ama, e, ama bizler de bu e, bunu kanıtladık. Bizler de bu mesleği yapıyoruz. E, bir tek erkeklere mahsus bir meslek değil. Bayanlar da her şeyi yapabiliyor. Bayanlar da her şeyin üstesinden geliyor. E, ben burada on yıldır, yani on yıldır buradayım. E, kendim işleyip kendim bir şeyler kazanıyorum. Kendime katkım oluyor. E, herkes yapabilir. Kimse yapamaz diye bir şey yok. E, zamanla her şeyi öğreniyoruz. Kalemi çekici tutuyoruz. Herkese de tavsiye ediyorum.
Bir çekiç kalem tutmayı öğrettik kurslarda. Bayanlar, yetenekli olanlar kendi kendini ilerletti. Gittiler ustaların yanında çalıştılar, onlar da bir şey gördüler. Parça çalıştılar. İşte artık çeşit çeşit ürünler işlemeye başladılar. Her ürünü işlemede bir tecrübe kazanıyor bunlar. Bayan dediğin zaman insanlar bakırcı mı olur ya dediler bayandan. Şimdi onu diyen ustalarımız eşlerine yetiştiriyorlar. Biz tabii bakırcılık beş on kalemden oluştuğu için ya bunun sıvamacısı var, bunun tornacısı, bunun işte polisacısı var, bunun çekiçisi var. Ama biz bayanları nakış bölümünde dedik değerlendirelim. Hem elleri yatkın, hem e, daha verimli ve çoğu kusura bakmasın erkek ustalarımız, onlar da geçenler var burada. Bu ya bu yetenek ya. Yani biz yüzlerce bayanla e, kurs verdik ama yetenekli olanlar kazandı. Bu benim zamanımda da öyleydi. Biz on kişi girerdik bir zanaata. İşte kimi bakırcı olurdu, kimi tamirci olurdu, kimi tornacı olurdu. Yani herkes aynı meslekte durmazdı. Yeteneği neyse oraya yönlenirdi.